Merhaba. Bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlere, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük söylevinden bir parça sunacağız. Hazırsanız başlayalım. Buyurun. Dolayısıyla Halit Bey'i Erzurum'a getirttim. Kendisine bizzat özel talimat verdikten sonra, icabında derhal fırkasının başına geçmek üzere Maçka'da bulunması için emir verdirdim. Biz bu işlerle meşgul olurken, bir taraftan da İstanbul'da Harbiye Nezareti makamında bulunan Ferit Paşa'nın ve padişahın İstanbul'a dönmemi temin için devam edegelen aldatıcı telgraflarına da birer suretle cevap vermekle vakit kaybına mecbur bulunuyorduk. Harbiye Nezareti, İstanbul'a gel, diyor. Padişah, evvela hava değişimi al, Anadolu'da bir yerde otur, fakat bir işe karışma diye başladı. Nihayet ikisi birlikte mutlaka gelmelisin, dedi. Gelemem, dedim. Nihayet 8-9 Temmuz 1919 gecesi, sarayla açılan bir telgraf başı haberleşmesi esnasında, birdenbire perde kapandı ve 8 Haziran'dan 8 Temmuz'a kadar bir aydır devam eden oyun sona erdi. İstanbul, benim o dakikada resmi memuriyetime son vermiş oldu. Ben de aynı dakikada 8-9 Temmuz gecesi saat 10:50'de Harbiye Nezaretine, saat 11'de de padişaha memurluk vazifemle beraber askerlik mesleğinden istifamı bildiren telgrafları vermiş oldum. Keyfiyet tarafından ordulara ve millete bildirildi. Bu tarihten sonra, resmi sıfat ve salahiyetten soyutlanmış olarak, yalnız milletin şefkat ve civan mertliğine güvenerek ve onun bitmez feyiz ve kudret kaynağından ilham ve kuvvet alarak vicdani vazifemize devam ettik. Biz, 8-9 Temmuz gecesi İstanbul ile telgraf başında konuşurken, bunu başka dinleyenlerin ve alakadar olanların da bulunduğunu tahmin etmek güç değildir. O tarihlerde ve ondan sonraki zamanlarda, en hafif tabirle safdilliklerini uyanıklık ve tedbir gereği gibi göstermeye çalışmış olanlar hakkında bir fikir vermiş olmak için, müsaade buyurursanız şu vesikayı aynen bilginize arz etmek isterim. 3. Ordu Müfettişliği Seryaverliğine Telgraf ve Posta Müdürü Umumisi Refik Halit Bey ile Konya Valisi Cemal Bey, 6-7 Temmuz gecesi, telgrafla makine başında haberleştiler. Haberleşmenin şu suretle cereyan ettiğini haber aldım. Mustafa Kemal Paşa Hazretlerinin icabına bakıldı. İstanbul'a getirilecek. Cemal Paşa Hazretlerinin de hakkında yapılacak muamele yakalamadır. Konya Valisi de, teşekkür ederim dediler. Münasip surette Paşa Hazretlerine arz etmenizi rica ederim. 2. Ordu Müfettişliği Şifre Müdürü Hasan. Hakikaten, Konya'da bulunan 2. Ordu Müfettişi Cemal Paşa'nın 10 gün müddetle izinli olarak Dersaadet'e gittiğinden 4 gün evvel haberdar olmuş ve hayret etmiştim.
Cemal Paşa ile Samsun'a çıktığımdan itibaren, milli maksatları temin için işbirliği yapmak konusunda ve askeri, milli tertibat ve teşkilat hususlarında haberleşmelerimiz vardı. Kendisinden ümit verici, olumlu cevaplar almıştım. Benimle bu tarzda münasebete girmiş olan bir kumandanın, kendi kendine izin alıp İstanbul'a gitmesi akıllıca bir iş olamamak lazım gelirdi. Bu sebeple 5 Temmuz 1919 tarihli şifreyle Konya'da 12. Kolordu Kumandanı Miralay Salahattin Bey'e şu iki maddeyi yazdım. 1. Cemal Paşa'nın 10 gün müddetle Dersaadet'e hareketinin hakiki sebebini açık olarak ve süratle bildirmenizi. İkinci Zat-ı halinizin hiçbir sebep ve suretle oradaki kuvvetlerin başından ayrılmanız caiz değildir. Bu konuda Fuat Paşa ile de haberleşerek en olumsuz ihtimale karşı tedbirler almanız elzemdir. Her gün vaziyetiniz hakkında kısa malumat vermenizi rica ederim. Aynı şifrenin suretini aynı tarihte Ankara'da Fuat Paşa'ya da verdim. Salahattin Bey'in Konya'dan 6/7 Temmuz tarihinde, yani Refik Halit Bey'in Konya valisi Cemal Bey'le telgraf başında konuştuğu sırada verdiği cevabı şifre telgrafta Cemal Paşa, İstanbul'da bazı zevat ile temas etmek ve ailesiyle görüşmek üzere 10 gün müddetle ve kendi arzusuyla izinli olarak Dersaadet'e gitmiştir, denilmekteydi. Cemal Paşa gitti, fakat gelemedi. Kendisini çok zaman sonra Ali Rıza Paşa kabinesinde Harbiye Nazırı göreceğiz. Ne yazık ki, bu vaziyetin şahidi olan ve kendisine kuvvetlerin yanından ayrılmaması tavsiye olunan Salahattin Bey'in de bir müddet sonra İstanbul'a gittiğini haber aldık. Cemal Paşa'nın gösterdiği bu kötü misal üzerine 7 Temmuz 1919 tarihinde şu genel tebligatta bulundum. 1. Bağımsızlığımızı muhafaza uğrunda teşekkül etmiş ve teşkilatlanmış olan milli kuvvetler, her türlü müdahale ve tecavüzden masundur. Devlet ve milletin mukadderatında milli irade etken ve hakimdir. Ordu iş bu milli iradeye tabi ve onun hizmetindedir. İkinci müfettiş ve kumandanlar, herhangi bir sebeple kumandadan düşürüldükleri takdirde kendilerinin yerini alacak zevat birlikte mesai yapılabilecek vasıflara sahip bulunursa, kumandayı bırakacak ve fakat nüfuz mıntıkalanda kalarak milli vazifelerini yapmaya devam edeceklerdir. Aksi takdirde, yani bir ikinci İzmir vakasına meydan verebilecek kimselerin tayini halinde, kumanda asla terk olunmayacak ve bütün müfettiş ve kumandanlar tarafından, emniyet ve itimadın kalmadığı söylenerek vaki olan muamele reddolunacak ve kabul edilmeyecektir. Üçüncü memleketimizi kolaylıkla işgal maksadına yönelik olmak üzere itilaf devletleri tarafından vaki baskılar neticesinde, hükümet herhangi bir askeri ve milli kıta ve teşkilatımızı ılgaya emir verirse, kabul ve tatbik edilmeyecektir. Dördüncü emelleri ve gayesi milli bağımsızlığın teminine yönelik olan müdafaa-i hukuku milliye ve reddi ilhak cemiyetlerinin ve teşebbüslerinin zaaf ve dağılmasına sebep olacak herhangi bir tesir ve müdahaleyi ordu katiyen men edecektir.
5. Devlet ve milletin bağımsızlığının temini gayesinde, devletin bütün mülki memurlan, müdafaa-i hukuku milliye ve reddi ilhak cemiyetlerinin ordu gibi meşru yardımcısıdır. 6. Vatanın herhangi bir mıntıkasına taarruz vuku halinde, bütün millet haklarının müdafasına hazır bulunduğundan, bu gibi hadiseler vukunda icraatın birliği için derhal her taraf birbirini en seri surette haberdar ederek harekat birliği temin olunacaktır. Bu tebligat Anadolu ve Rumeli'de bulunan bütün ordu ve kolordu kumandanlarına ve diğer icap edenlere tebliğ olunmuştur. Bu genel tebligatımızdan 5-6 gün sonra, Kavak'tan, 3 Kolordu Kumandanı Refet imzalı 13 Temmuz 1919'da yazılmış bir şifre telgraf aldım. Telgrafın metni aynen şudur: İstanbul'dan bir İngiliz gemisiyle, Harbiye Dairesi Reisi Miralay Salahattin Bey, beni değiştirmek üzere geldi. Benim dahi aynı gemiyle dönmemi nezaret emrediyor. Salahattin Bey, maksat dahilinde çalışacak. Genel vaziyete nazaran kumandayı adı geçene devretmeyi uygun buldum ve Harbiye nezaretine hitaben istifamı verdim. Ayrıca tafsilat veririm. Sivas istikametinde hareket ediyorum. 5. Fırka Kumandanı Arif Bey vasıtasıyla Amasya'ya cevap veriniz. Efendiler, itiraf etmeliyim ki, bu tarz ve tavırdan pek memnun olmadım. Refet Bey'in benimle olan faaliyet ortaklığı İstanbulca malum. Bu faaliyetlere taraftar olan bir zat onu değiştirmeye ve hem de İngiliz gemisiyle gelince, derhal verilmesi tabii olan hüküm, bu zatın İngiliz görüşüne hizmet edebileceğine dair kendisine itimat edilmiş olmasıdır. Bu hüküm, bir zan mertebesinde olsa dahi, Refet Bey'in kumandayı vermekte acele etmemesi, hiç olmazsa bizim de görüşümüzü alması gerekirdi. İtimat edip kumandayı verdiğine göre de, hiç olmazsa bir müddet oradan ayrılmayıp vaziyet ve görüşlerimizi tamamen telkin edebilecek kadar beraber çalışması ve kendisini bizimle irtibata koyduktan sonra uzaklaşması makul olurdu. Değerlendirmesinde bulundum. Bununla beraber, emrivaki karşısında bırakılmış olduğuma göre, iki noktada teselli aramakla yetinmeye mecbur idim. Birincisi, Refet Bey'in telgrafı metnindeki Salahattin Bey maksat dahilinde çalışacak cümlesi, diğeri de, Refet Bey'in hiç olmazsa İstanbul'a gitmemiş olmasıydı. Bu vaziyet üzerine, kumandanların İstanbul'a gitmek hususunda en küçük bir gafletlerinin pek pahalı olacağını ve programımızı iyi şekilde tatbike devam edeceğimizi, bütün kumandanlara bildirmek suretiyle hemen nazarı dikkatlerini çektim. Refet Bey'e de aynı tarihte, 14 Temmuz 1919, Salahattin Bey'in, kararlarımızı iyi tatbik eyleyeceği, buradaki arkadaşlar nezdinde pek ziyade hislenmeye sebep olmuş ve kuvvet vermiştir, cümlesini de ihtiva eden bir şifre telgraf çektirdim. Salahattin Bey'in kendisine de aynen şu telgrafı çektirdim. Amasya'da 5. Fırka Kumandanlığına Refet Bey'edir. Aşağıdaki telgrafnameyi uygun görürseniz Salahattin Bey'e ulaştırınız ve neticesini bildiriniz.
Salahattin Beyefendi'ye, İstanbul'un kuşatılmış muhitinden, milletin mübarek sinesine gelmeniz ve hamiyetli arkadaşlarınızın azim ve vatanperverlik sahasını teşrifiniz büyük bir sevinçle karşılandı. Mukaddes gayemizin elde edilmesi uğrunda geçecek müşterek gayrette Cenab-ı Hak hepimizi zafere ulaştıracaktır. Gözlerinizden öperim. Mustafa Kemal. Salahattin Bey hakkında ilk şüphe ve tereddüt, yine Salahattin Bey'in maksat dahilinde çalışacağını söyleyerek itimat eden ve hemen kumandayı teslim edip Sivas istikametinde uzaklaşan Refet Bey tarafından gösterilmiş oldu. Refet Bey'in Amasya'dan yazdığı bir telgraf, yalnız Salahattin Bey hakkında tereddüdü değil daha birkaç noktayla alakalı görüşleri de ihtiva ediyordu. Müsaade buyurursanız aynen arz edeyim. Erzurum'da 15. Kolordu Kumandanlığına Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine, Salahattin Bey'i tanırsınız. Birdenbire ürkmemesi lazımdır. Evvela Kazım Paşa'yı tebrik vesilesiyle mülayim ifadelerle kendisiyle haberleşmeye girişmelidir. Hamit Bey'in azli hakkında henüz bir şey yok. Fakat mahallinde bırakılması için teşebbüslerde bulunuldu. Azlolunursa buralarda kalacağını pek ümit etmiyorum. Bununla beraber tesir yapıyorum. Benim dönmem için İngilizlerin hükümete baskı yapacakları muhakkak. Ben vaziyete göre icabına girişerek buralarda kalacağım. İngilizlerden ve buradan geçen Amerikalı'dan anladığıma göre Kazım Paşa'nın vaziyeti dahi tehlikelidir. Daima itidalin gözetilmesini ve vaziyetin iyi idare edilmesini tekrar tavsiye ederim. Refet, bu yayınımızın da sonuna geldik. Sonraki yayınımızda buluşabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.